Sevdalan.
Felek nerede amına koyayım?
Duydum sen birine sevdalan.
Hep beraber. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Jungle'da T R beş yüzüncüsü Rammus oynayacağız. Göreceksiniz. Ne arıyorsunuz daha? Ne diyorsunuz dedikten sonra hadi oyuna geçelim. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Merhaba mutluluk, sen de kimsin? Ben öldüm yarime mutlu desin. Demeyin yarime senin için öldü. En büyük dert seninle gördü. Vur vur yüreğime kanasın dedi. Hep gibi kadın gelmemiştim. Üstümü saran güneş doğmaz, açtan yaralar. Bir daha kapanmaz söz vermiştim. Ah neden senin benim gibi ağlıyorum. Boş ver ağlama, derdini çekerim. Kaderimse bu benim. Ona da gülerim. Onu keser ölürüm ya. Biz ne zaman geldik buraya amına koyayım? Oha. Sport Türkiye. Gel Jinx, gel gel. Ölmeyeyim lan. Twitch'e nasıl kaldı ya? Şaka gibi ya. Çok güzel. Harikasın Yasuo, harika.
Hadi. <clears throat> Harika be. Müthiş. Ejderi verdik ama olsun. Şunu bir ortadan kaldıralım abicim. <clears throat> Şu Merkür'ü aldı. Gel gel gel, kaçma gel. Gel oğlum gel. Babana gel. Nedir? Ölmem de. O nereden midir? Yarım. Çektiğim çile kaderden midir? İşte hep ona sarıldım yarim. Tek dostum kadehler midir? O neydi lan? Buradayım. Oğlum biraz. Gel hadi gel.
Twitch nerede ya? Ben hiçbir şey yapmıyorum ki. <clears throat> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz.